Kendine yakıştırıyorsan tamam. Sarı.
Yo.
Efendim? Ne
Bak, bak hele.
Dur bir dakika.
yapayım Allah'ım? Evet, takılayım ben.
Bir dakika bana bak. Bir dakika bana bak.
Böyle bir
Bir dakika.
Sen ne yapıyorsun?
Midem bulandı, kafamı kaldırtma.
Lan beş saniye. Kapalı kadın geliyor.
Yukarım.
Ne yapayım Allah'ım ben? Oturayım mahalledeyim. Aynı.
Hızlı kapat.
Çamlıktayım kardeş, nerede olacağım? Sen de zepiciden çıkmıyorsun ha. Aynen mi? Takılıyor kendimize.
İki. Ananı sikeyim kustu.
Ya Sarı buraya niye kustun kardeş ya? Sarı buraya niye kustun emmi?